Peki marketlerde gördüğümüz ucuz et, süt ve yumurtanın aslında ne kadar ucuz olduğunu hiç düşündünüz mü? Ya da bu fiyatların arkasındaki gerçek bedeli kim ödüyor? Gerçek şu ki bu ürünlerin fiyatları sağlığımıza, çevremize ve toplum olarak ortak değerlerimize verdiği zararı hiç yansıtmıyor. Atmosferi ısıtan atıklar, kirlenen içme suları, hastalıklar ve toprak kirliliği. Tüm bunların faturası bize, yani vatandaşlara yüz milyarlarca doları bulan sağlık harcamaları, vergiler, sigorta primleri ve çevre temizleme masrafları olarak geri dönüyor. Endüstriyel hayvancılık küçük çiftçileri verimsiz diye küçümser ama CAFO denilen yoğun hayvancılık tesisleri aslında büyük ölçüde devlet sübvansiyonlarına, dev sermaye yatırımlarına ve yetersiz denetimlere muhtaç. Yani gerçek verimlilikten çok uzaklar. Bu sistem küçük üreticilerin rekabet etme şansını yok ediyor. Sağlıklı mı? Tam tersine. Endüstriyel üretim milyonlarca insanın gıda kaynaklı hastalıklara yakalanma riskini artırıyor. Kalp hastalıkları, kanser, obezite hepsi aşırı et ve süt tüketimiyle bağlantılı. Üstelik bu tesislerde çalışan işçiler ve onların komşuları da solunum yolu hastalıklarıyla karşı karşıya kalıyor. Üreticiler yoğun hayvancılık tesislerinin tarımsal işletme olduğunu iddia ediyor. Ama ölçekte, kirlilik düzeyinde ve üretim yönünde bunlar tam anlamıyla sanayi tesisleri. O yüzden çiftlik değil, fabrika gibi düşünülmeli ve sanayi tesisleri gibi sıkı kurallara tabi olmalı. Kırsal bölgelerde yaşayanlara iş ve kalkınma vaat ediyorlar. Ancak gerçekte insanlar kötü kokudan dolayı evlerinin bahçelerinde bile oturamıyor. Doğum günü kutlayamıyor, derelerde balık tutamıyor, hatta sevdiklerini mezarlıkta ziyaret edemiyorlar. Çünkü hava, su ve toprak kirlenmiş durumda. İşte endüstriyel gıdanın perde arkasındaki gerçekler. Ucuz sandığımız ürünlerin asıl bedelini biz toplum olarak hem cebimizde hem de sağlığımızda ödüyoruz. Peki sizce bu bedeli ödemeye devam etmeli miyiz?